Merhaba, hoş geldiniz. Özellikle ücretsiz eğitim kanalının meraklı izleyicileri ve aboneleri için bugün çok özel bir konuyu masaya yatırıyoruz.
Evet, elimizde Bilal Han Çağatay'ın Bilinçaltı Satış Kodu adlı kitabı var.
Aynen. Amacımız da bu kitaptan en çarpıcı, en işe yarar ikna ve satış tekniklerini sizler için damıtmak. Çünkü kitabın iddiası büyük.
Hem de nasıl? Satışları 3 katına çıkarmaktan bahsediyor.
Bakalım bu iddiayı destekleyen ne gibi sırlar gizliymiş?
Kesinlikle. Ama hemen şunu belirtelim, buradaki amaç hani bir manipülasyon değil.
Doğru.
Amaç insan psikolojisini ve beynin karar verme mekanizmalarını anlamak. Zaten kitap Harvard ve MIT'nin nöropazarlama araştırmalarına dayandığını söylüyor.
Yani bilimsel bir temeli var.
Evet ve 50'den fazla şirkette test edilmiş teknikler bunlar. Yani hem bilim hem de saha tecrübesi birleşmiş diyebiliriz.
O zaman hemen başlayalım. Kitabın en başında beyninizi satış makinesine dönüştürün diye bir bölüm var. Beni en çok yakalayan fikir şu oldu. Beynimiz bir kararının %83'ünü,
İlk 8 saniyede.
evet, ilk 8 saniyede veriyormuş. Bu inanılmaz bir hız. Yani daha ağzını açmadan oyun bitiyor gibi bir şey.
Evet, çünkü beynimizin derinliklerinde o en ilkel kısmında amigdala diye bir bölge var.
Hayatta kalma mekanizmamız.
Tam olarak o. Tehlike ya da ödül algısını saniyenin 20'de biri gibi bir sürede analiz ediyor. Temelde de sürekli 3 basit soru soruyor. Bu tehlikeli mi? Bu faydalı mı? Ve en önemlisi, aynen şimdi mi?
Şimdi mi?
İşte bu yüzden son iki ürün kaldı gibi bir uyarı, diğerlerine de bakayım düşüncesinden çok ama çok daha etkili oluyor.
Çünkü o şimdi mi sorusuna acil bir cevap veriyor.
Evet, şimdi diye bağırıyor resmen.
Peki bu mekanizmayı, yani bu ilk 8 saniyeyi lehimize çevirmek için kitapta bahsedilen şu 5 pratik taktik ne?
Tamam, İlki 10 saniye kuralı. Bu ilk 10 saniyede müşterinin kimliğine hitap etmek demek.
Nasıl yani?
Mesela bu eğitim sizin gibi zamanı değerli olanlar için özel hazırlandı dediğiniz anda karşınızdaki kişi evet ben zamanı değerli olan biriyim diyerek ürünle bir anda bağ kuruyor.
Anladım. Ürünü kişiselleştiriyor. İkinci taktik neydi?
Duysal tetikleyiciler. Bak bu çok çarpıcı. Koku ve tat hafızasının görme veya duymadan 100 kat daha güçlü olduğunu söylüyor kitap.
100 kat mı? Vay canına.
Evet, o yüzden kahve kokusuyla gelen sabahları düşünün cümlesi bir kahve makinesinin teknik özelliklerinden çok daha fazla satıyor.
Çok mantıklı.
Peki ya üçüncüsü? Bu benim sürekli yaşadığım bir şey.
Seçim yükünü azaltma. İnsan beyni 3'ten fazla seçenekte resmen strese giriyormuş, karar veremiyor.
Kesinlikle.
Bu yüzden en çok tercih edilen 3 paket sunup ortadakini vurgulamak her zaman işe yarıyor. Hatta kitapta şöyle bir cümle var, çok iddialı. Bazı ürünler asıl ürünü sattırmak için üretilir.
Restoran menülerindeki o en pahalı yemek gibi.
Aynen öyle. O aslında diğerlerini ucuz göstermek için orada, bir yem.
Dördüncü taktiği de tahmin edebiliyorum aslında. IKEA etkisi değil mi?
Tam üstüne bastın. Fiziksel tepki yaratma. Bir ürüne dokunmak, onu denemek, beyinde anında bir sahiplik hissi yaratıyor.
Test sürüşleri mesela.
Kesinlikle. Veya Udemy'deki kurs ön izlemeleri. Bu da bunun dijital bir örneği. Kursa dokunmuş gibi oluyorsun.
Ve son olarak zaman kısıtlaması. Ama burada bir incelik var sanırım.
Evet, çok önemli bir incelik. Bugüne özel demek yerine son 3 kontenjan gibi somut bir ifade kullanmak çok daha etkiliymiş.
Çünkü beyinde canlandırabiliyor.
Tam olarak 3 kontenjan deyince zihninde 3 tane boş sandalye canlanıyor. Somutluk, aciliyet hissini doğuruyor.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kitabın temel argümanlarından biri. Ürün satmıyorsunuz, duygu satıyorsunuz.
Aynen.
Bunu anlatmak için verdiği Edward Bernays örneği de harika. Psikanalizin kurucusu Freud'un yeğeni bu adam.
Evet ve 1920'lerde sigarayı kadınlar için bir özgürlük meşalesi olarak pazarlıyor.
İnanılmaz bir hikaye. İnsanlara tütün ve kağıt değil, resmen güç ve bağımsızlık duygusunu satmış.
İşte bu doğrudan kimlik satışı dediğimiz konuya bağlanıyor. Apple örneği de mükemmel.
Onların satış temsilcisi yok.
Yok, genius yani dahileri var. Size bir telefon satmıyorlar. Yaratıcı, yenilikçi, seçilmiş bir kimlik satıyorlar. Rolex'in saat değil, statü satması gibi.
Kitaptaki o cümlede tam olarak bu o zaman. Bu eğitim sizin gibi satış stratejistleri için özel hazırlandı.
Birebir. O anda sen artık bir katılımcı değil, bir stratejist oluyorsun.
Ve sanırım üçüncü aşama, zirve noktası, dönüşümü satmak. Nike'ın önce sonra stratejisi.
Kesinlikle. Reklamlarında yorgun, vazgeçmiş bir sen ve koşan, başaran bir sen gösteriyorlar. Sattıkları şey ayakkabı değil.
Daha iyi bir sen olma vaadi.
Evet ve meşhur sloganları Just Do It aslında şu cümlenin kısaltılmasıymış. Sadece yap, çünkü yaptıktan sonraki halin mükemmel.
Vay be, bu gerçekten güçlüymüş.
Kitap, işte bu vaatleri bilinçaltına doğrudan iletmek için hipnotik formül adını verdiği bir yapı sunuyor. 5 adımdan oluşuyor bu.
5 adım. Nedir onlar?
Birincisi çünkü. Beyin mantıksal bir kılıf arar çünkü bunu verir.
İkincisi dürtü, yani para, statü gibi temel isteklere dokunmak.
Tamam.
Üçüncüsü kısıtlama, yani kaçırma korkusu, son 5 kişilik yer gibi. Dördüncüsü sosyal kanıt.
1200 kişi bunu aldı gibi.
Aynen. Ve 5. Eylem çağrısı. Net bir şekilde ne yapılacağını söylemek. Hemen tıkla gibi. Bu formül bilincin o eleştirel filtresini aşıyor.
Bir de NLP'den gelen ve doğrudan satışta kullanılabilecek dil kalıpları var. Bunlar çok pratik geldi bana.
Hem de nasıl? Mesela siz fark etmeden.
Bu eğitimi izledikçe siz fark etmeden satış diliniz dönüşmeye başlayacak gibi.
Evet, bu cümle zihnin analiz modunu kapatıp kabul moduna geçmesini sağlıyor, direnci kırıyor.
Bir diğeri de hayal edin ki bu çok güçlü.
Çünkü beyin hayal ile gerçeği ayırt edemiyor. Hayal edin ki her müşteri size evet diyor dediğinizde o duyguyu ona zihinsel olarak yaşatıyorsunuz.
Ama şu, senin gibi insanlar genellikle kalıbında dikkatli olmak lazım. Kitaptaki laptop satıcısı anısı çok öğretici.
Oo evet, satıcı yazara senin gibi freelancerlar diye yanlış bir varsayımla başlıyor ve...
Bütün etki ters tepiyor çünkü yazar freelancer değil.
Aynen. Buradaki ders şu, önce gözlemle, sonra doğru kimliği kur.
Peki ya o kararsızlık anı, müşteri alacak gibi ama bir türlü son adımı atamıyor.
İşte o an için kitaptaki en güçlü kalıplardan biri geliyor. Zaten bunu hak ediyorsun, değil mi?
Bu çok iyi.
Bu soru kişinin içindeki o değersizlik duvarını yıkan sihirli bir izin cümlesi aslında.
Peki iş parayı istemeye gelince ne yapmalı? Kitap para kimliği diye bir kavramdan bahsediyor. Bu ne demek tam olarak?
Herkes için paranın anlamı farklı demek. Kimisi için özgürlük, kimisi için güvenlik, kimisi içinse statü.
Anladım.
Ürününüzü sunarken bu kimliklerden hangisine hitap ettiğinizi bilmeniz gerekiyor. Yoksa mesajınız havada kalır.
Ve en büyük hata da ucuz olmaya çalışmak galiba.
Kesinlikle en büyük hata. Kitap diyor ki, düşük fiyat şüphe yaratır. Kaliteli olsa bu fiyata olmazdı diye düşündürür.
Doğru.
Doğru. Yaklaşım fiyatı değil, değeri satmak. Fiyatı savunmak yerine ürünün sağlayacağı dönüşümü ve faydayı gururla ifade etmek.
Rolex mağazasındaki o sunum örneği gibi.
Tam olarak o. Sana bir saat değil, paha biçilmez bir deneyim sunuyorlar. O noktadan sonra fiyatın ne olduğu önemsizleşiyor. Fiyatı nasıl söylediğiniz, fiyatın kendisinden daha önemli hale geliyor.
Özetle Bilal Han Çağayan'ın kitabından anladığımız şu ki, satış aslında bir insan anlama sanatı.
Kesinlikle.
Yani beynin kısa yollarını, duyguların gücünü ve kelimelerin sihrini bilmekle ilgili, ürün özelliklerinden çok o ürünün müşterinin hayatında yaratacağı dönüşüm hikayesini satmak gerekiyor.
Ve bu da beni şu düşünceye getiriyor.
Kitaptaki bu bilinçaltı teknikleri beynimizin ne kadar öngörülebilir kalıplarla çalıştığını gösteriyor.
Evet, bir nevi hacklenebilir olduğunu.
Bir işe başlamak için kendine güçlü bir önce sonra dönüşüm hikayesi satmayı hiç denedin mi?
Vay, hiç böyle düşünmemiştim.
Veya zor bir işe başlarken zihnine hayal et ki bu iş bittiğinde hissedeceğin o rahatlamayı diye fısıldadın mı? Belki de en büyük satış her gün kendimize yaptığımız satıştır.
Üzerinde düşünmeye kesinlikle değer. Bu derinlemesine incelemede katıldığınız için teşekkürler.